Gözbebeği kurumlarımızdan bir tanesi de MİT. Her M G K toplantısında FETÖ ile ilgili raporları getirdiler, ciddiye alınmadılar. Cümleniz buydu. MİT yirmi beş Mayıs iki bin ondan itibaren Hakan Fidan'ın yönetiminde, MİT Başkanı o.
Evet.
Bu süreçte Hakan Fidan'ın ve başında bulunduğu MİT'in FETÖ konusunda gerekli önlemleri aldığını ve uyarılarını yaptığını düşündüğünüz için mi bu cümleyi kurdunuz?
Evet.
Öyle düşünüyorsun.
Bakın ben bir kurumdan söz ediyorum, kişilerden değil.
Kişiden
Milli İstihbarat Teşkilatı gerçekten de göz bebeğimiz gibi korumamız gereken bir kuruluş. Evet. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın her Milli Güvenlik Kurulu toplantılarına FETÖ ile ilgili rapor verdiğini, ki bu raporlar bin dokuz yüz yetmiş dokuzlu yıllardan beri geliyor. Bütün bunların tamamı var. Bütün bunların tamamını Erdoğan da biliyordu. Ama Erdoğan'ın temel amacı şuydu. Erdoğan orduya kumpas kurmak istiyordu. Kendisine yüzde yüz biat eden bir ordu oluşturmak istiyordu. Kendisinin söylemlerinin dışına çıkmayan bir ordu oluşturmak istiyordu. Böyle yaptı. Bu kumpası kurdu. Milli İstihbarat Teşkilatı her şeyde raporunu verdi. Başbakan da biliyordu, bakanlar da biliyordu, Genelkurmay Başkanı biliyordu, kuvvet komutanları biliyordu. Herkes bu gerçekleri biliyordu. Ama bunun siyasi riskini Erdoğan aldı üstüne. Kim söylüyor bunu? Dönemin Başbakanlık Müsteşarı söylüyor. Yazdığı kitapta diyor ki biz Milli Güvenlik Kurulu'nun aldığı kararı uygulamadık. Bunun siyasi sorumluluğunu da Erdoğan üstlendi diyor.
ki yine aynı konuşmada siz ordunun da Milli Güvenlik Kurulu'yla bununla ilgili e, tabii burada şöyle de bir rakam var efendim.
Ordu da tabii.
Sadece ağırlaştırılmış müebbet alan generallere baktığınız zaman seksen üç general ağırlaştırılmış müebbet aldı darbe girişimiyle ilgili olan davada ki Türkiye'de o dönemde üç yüz yirmi altı general vardı.
Öyle.
Demek ki ordunun generallerinin yüzde yirmi beşi FETÖ'cüymüş ve iktidarın bundan haberi yok imiş gibi bir...
İktidarın gayet haberi vardı.
Evet.
İktidar albayları tasfiye etmek için özel kanun getirdi.
Evet.
Ya biz bunları bilmiyor muyuz? Kanun geçti parlamentodan. Biz buna itiraz ettik. Yanlış olduğunu da ifade ettik. Ama dediğim gibi orduya kumpas kuracaklardı. Kumpas kurdular. Ben Erdoğan'ın hala bugün Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanlığını yaptığına inanan birisiyim.
Hala onu.
Erdoğan sıradan bir insan değil.